Ankara Üniversitesi'nde araştırma kapasitesini artırmaya yönelik çalışmalar kapsamında Uluslararası Akademik Derecelendirme Kuruluşları ve Üniversiteler başlıklı toplantı gerçekleştirildi. Rektörümüz, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, dekan yardımcılarımız ve enstitü müdürlerimizin katıldığı Senato salonundaki toplantıda üniversiteleri akademik performans kriterlerine göre sıralayan URAP Koordinatörü Profesör Doktor Ural Akbulut sunum yaptı. Sunumunun başında dünyadaki sıralama kuruluşları hakkında bilgi veren Akbulut, Türk üniversitelerinin dünya sıralamalarında üst sıralara çıkabilmesi için neler yapılması gerektiğine değindi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da Ankara Üniversitesi'nin araştırma kapasitesini artırmaya matuf çalışmalara önem verdiklerini belirtti. URAP'ın hem raporlarını hem de göstergeleri olan yorumlarını dikkatle takip ettiklerinin altını çizen Rektör Ünüvar, toplantının çok verimli ve ufuk açıcı olduğunu ifade etti. Rektör Ünüvar toplantı sonunda Akbulut'a plaket ve Ankara Üniversitesi rozeti hediye etti. Toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.